It's all about humanity.
E P C
About humanity.
Buraya gel, buraya gel, adam var.
About. It's all about humanity.
Ne var?
En son sen
Ne videosu var?
Kanka oyunu
açtın ya.
Oğlum, oğlum bu ikiden çok ses geliyor.
Sen açmışsın.
Kapadım bu ikinin sesini ya. Kimle konuşuyor anlamadım iki numara.
oğlum ikinci numara konuş. Oğlum sesini kapat. Ya ben sesini kapattım ya. Vır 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 konuşuyor.
Bu arada oğlum buraya kimse atlamadı lan.
Kanka senin setin bayağı iyiymiş ha. Yok değil mi? Oğlum bu ne seti ya?
Oğlum normal set işte ya. Bu kadar takma.
Abi ne normal ya. Abi çok güzel set olmuş. Abi bak. Abi çok güzel. AKP'nin. Abi. Hem de 16'sın.
Buradan çıkalım. Burada kimse yok ya.
Watch out!
Kanka gel.
Gel benle. Benle gel, benle gel. İleride bot var herhalde. Elma benim götümden ayrılma sen.
Hı. Adı. EPC
Buraya gel, buraya gel, adam var.
Yok.
Elman götümden ayrılma.
Tamam Gel gel. Gel Mehdi gel. Bu arkadaşım da ismi Mehdi.
Elman adam var, adam var, adam var. Gel gel. Oğlum arkadaşını anlamıyorum ki dediğini.
Tamam. Bunlardan biri daha var da nerede o bilmiyorum. Her an bize surprise motherfucker yapabilir o adam. Kitim var mı? Varmış. Bu gerçek olabilir.
Gel.
Dur dur dur, bu gerçek. Bu gerçek. Bana bırak. Bana bırak. Camda bu. Bak bak bak. Bay bay. Şu ben bombayla bayılttım mı gideyim öldüreyim. Ölmüş zaten. Let's go, gidelim. Gidelim. Lan sesim gitti. Gidelim.
Watch out!
La Elman dur dur Elman. Heyecan yapma Elman. Lan. Lan öldü öldü.
Tamam helal.
Bot oğlum, bot bot. Adam bottu lan. Manyaklar ya. Bir botu vuramadınız oğlum açıktakini. Gelin bana. Allah'ım ya. Bot vuruyorlar orada. Gelin gelin drop'a gidelim. Adamların attığı fişeğe gidelim. Oyun da var ya. Bot atıp atıp duruyor sezon başında. Ben niye sprey kaçıyorum lan?
Kanka oyunda sadece var.
Gel gel. Çabuk gelin.
Bir olursun ha. Kız fotoğrafı koyunca.
Tamam.
Yok kanka yenisi gelecek. Ne?
Tepeye dikkat edin.
Tam ne? Yani nasıl? Nasıl yani? Oha! Oğlum Barış cidden iyisin sen.
Lan oğlum almayın 556'ları.
Ya benim
556'm yok.
Tamam gel kanka gelsene. Gel. Ya sen fakat işte ya. Gelsene.
Kanka Musi götür, Musi götür, Musi.
Muhsin oğlum.
Oğlum Musi çok güzelmiş. M24'ten güçlü.
Muhsin'in Türkçesi ne?
Watch out!
Muhsin Muhsin deyip duruyor.
Musi.
Uzi, Uzi mi? Demek istiyorsun.
Yok Musi, Musin, Musi. Kanka M24'ten güçlü ha, gel.
Ha yeni silahın ismidir. Ben bakmadım ki oğlum. 15 gündür oyuna mı giriyorum? Gel gel gel. Drop var. Araba geldi.
En güzel seti giy, AVM'yi ver. Neyse.
Vur şunu.
Enemies ahead!
Ha. Amına koyayım. Evde 4 döndüm adamı <laughs> vurmak için ya. Kaldırsana beni. Sis atayım. Ulan bu adam ne ara atladı arabadan? Adam arabanın içindeydi en son. Ama birazcık elim soğumuş fark ettim. Birazcık soğumuş.
556. Aa adam. Gördüm abi.
O adamı bana bırakın. Bana bırakın adamı.
Bin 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 bin.
Adamı bana bırakın.
Tamam abi ama abi tamam.
Elman. Elman.
Sahilde.
Ha buldum.
Sahilde.
Təttiri verək də belə atım.
HKB ver bana.
Təttiri verək də belə atım.
Ver.
Təttiri verək də belə atım.
Gel. Gel gel.
Raşi. Lan arabayı alın. Arabayı jip alın. Jip alın. Gel benimle, gel benimle, gel ben.
Elman bir yer var elində.
Amın. Elman. Adam ağaçta.
Enemies ahead!
Lan vursanız adam ağaçta oğlum. Vurun şunu. Tek.
Enemies ahead!
Adam ağaca gelmiş ya. Bana sis atın.
Enemies ahead!
Biriniz benim yanıma gelsin bak vurur. Tamam.
Enemies ahead!
Tamam kaldır beni. Oğlum ne muhabbet ediyorsunuz? Adam diyorum sahilde arabaya atlayın gidin diyorum. Jip alın diyorum size. Muhabbet ediyorsunuz. Al amına koyayım. Al amına koyayım. Oğlum ya niye muhabbet ediyorsunuz orada? Al işte bedava öldük sizin yüzünüzden.
Gel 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 gel.
Elman oynayacağın oyunu sikeyim Elman ya.
Abi pardon. Abi pardon ya. Abi gerçekten pardon. Sana geri istersen kendimi patlatayım yani. Eğer istersen.
Oğlum oynayın oynayın win alın. Oğlum muhabbet ediyorsunuz. Adam sahilde tekti. Arabaya atlayıp gidecektim. Arabaya binseydiniz bana vurmazdı o adam.
Gel gel gel. 2000 numara. İsmi gel. Medkit attım sana. Gel.
Allah'ım ya. Ay bak koşuyor koşuyor, vur onu vur onu. Evet. Tamam.
Olsun.
Çağatay adamı kurtarma Çağatay, vuracaklar seni de. Kendini coverla. Bitir onu, bitir. Bok gibi oynuyorsunuz. Harbiden bok gibi oynuyorsunuz. Kurtarmaya gitme oğlum Mahdi.
Abi ben.
Gitme Mahdi. Oğlum gitme git. Abi dinlemiyor ki adam. Ölecek işte. Hadi çimeni tara, çimeni tara. Lan adam gözüküyor adam.
Oğlum adam gözüküyor baksana.
Mahdi seni bir dahaki maça almayacağım oğlum.
Sisim yok, sisim yok. Ne yapayım? Sisim yok.
Oğlum size gerek yok, adamı vursan adam mal gibi açıkta bak koşuyor, vur onu. Maç bitecek onu vursan. Adam arkadaşını kaldırıyor.
Oğlum
Kalk kalk koş.
3 kişi kalıyor, 3 kişi.
Koş. Arkadaşını kaldırıyor, koş. Bak bak kaçıyor. Sık sık sık. Lan koşuyor, sık.
Ben bu işine söyleyeyim.
Çimende sağda. Sağda çimende, sık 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 çimende. Allah'ım kör oluyorum ya. Oğlum sen öldün öldün. Öldün oğlum öldün. Bok gibi oynuyorsun. Var ya 500 defa vururdu adamları. 500 defa adamları vururdu. Sağa sola bakmaktan vurmadı.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different? Man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make a